Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere harika bir döner videosu hazırlayacağız. Sizler tarafından çok istenen bir videoydu. Döner videosunun gelmesini istiyoruz. O yüzden biz de bugün sizleri isot dönere getirdim. Gerçekten de bize dediler ki farkımız lezzetimiz. Herkes gibi yapıyoruz ama bizim farkımız lezzetimiz. E, tavuk dönerin püf noktaları nelerdir? Nasıl yapılıyor? Fiyatları nelerdir? Bunların hepsi bu videoda. Tavuk döner seviyorsanız arkanıza yaslanın, güzel bir video gelir efendim.
Usta yetişti. En bolundan.
Ahmet Usta kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin abi?
Allah razı olsun abi.
Çok yoğunsun bugün abi. Her zaman mı böyle?
Her zaman çok şükür.
Karşıda pazar var, ben de onu ondan da.
Yok, bizim her zaman aynıdır. İşimizi severek yapıyoruz.
Sen bana de ki ben bu işi otuz yıldır heyecanla yapıyorum.
otuz yıldır. Evet.
<laughs> Ustam şimdi mesela herkes döner yapıyor da şöyle bir şey var ustam.
Evet abi.
Mesela tavuk dönerde sen bu işi otuz yıldır yapıyorsun ya.
Evet.
Püf noktası nedir mesela hani?
Abi el lezzetidir.
Ya bunun bir hazırlanma sosu falan var mı böyle?
Tabii sosluyoruz. Taze tavuğumuz geliyor, açıyoruz, yıkıyoruz.
Peki kullanmış olduğun tavuğun markası e, veya da bölgesi değişiyor mu? Kimse her şeyi kullanıyor da.
Yok, biz en iyi tavuğu kullanıyoruz. Er pirinç.
Her biri kullanıyorsun.
Evet, er pirinç kullanıyoruz.
Tavuğun hangi bölgesi kullanıyorsun peki usta?
Taze. Göğüs bir de kuzu kuyruk yağı bırakıyoruz. Sonra her şeyimiz en kalitelisinden kullanıyoruz. Pul biberinden tut.
Gelmeden önce sordum, usta şey demişti. Demiş bizim farkımız lezzetimizdir.
Tabii.
Birkaç kişiye de sordum böyle.
Evet.
Özellikle met ediyorlar yani ha.
Doğrudur.
O yüzden geldik zaten bize buraya.
Doğrudur. Biz elimizden geldiği kadar en iyi yapmaya çalışıyoruz.
Peki usta şöyle bir şişte kaç kilo tavuk eti alıyor?
Şu anda normalde günde yüz yirmi kilo takıyoruz.
yüz yirmi kilo tavuk alıyor.
yirmi yirmi kilo. Bazen kalmıyor. Altı falan bit bittiği zaman hemen ek, ekleme de yapıyoruz.
Ek takviye de yapıyorsun.
Evet.
Kaç çeşit ekmek arası yapıyorsun usta? Bir somun yapıyorsun, bir gözleme yapıyorsun, bir de lavaş yapıyorsun.
Gözleme. Evet. Gözleme, lavaş. Evet.
Kullanmış olduğun sosa özel bir şey var mı yoksa onu söylemiyorsun, gizliyorsun? Hani dedin ya ben sosa katıyorum diye.
O herkes sırrını söylemiyor.
<laughs>
Ama el lezzeti önemlidir ha.
Tabii.
Evet.
Zaten dedim ya herkes döneri yapıyor da.
Herkes yapıyor işte, el lezzeti biraz farklıdır.
Ustam şimdi ben hep şeyi soruyorum mesela dışarıdan baktığınız zaman çok kolay görünüyor. Öyle kolay mı? Herkes alıp yapabilir mi?
Yok, zor.
Bu bıçak herkes eline alsa saplıyor.
Yok, zor.
Zor mu diyorsun?
Ee, akş akşama kadar yüz yirmi kilo tavuk kesiyorum.
Değil.
Herkesin işi değil, bir de sıcak var.
Kışın iyidir. Bir de yazın daha kötü.
Vallahi yazın daha tercih ediyorum.
Niye?
Kışın biraz daha soğuk. Biz sıcağa alışmışız ya.
Ben şeyi diyorum usta, mesela dışarıdan çok kolay görünüyor. Alırsın, kesersin, verirsin diye.
Çok zor.
Öyle değil işte, onu diyorum ha.
Yok, zor. Bu sanattır, yok.
Her baba yiğidin harcı değil.
Bu sanattır abi.
Sanattır.
Tabii.
Çok fazla vaktini almayayım da sen bize böyle kaç iş yapacaksın biliyorsun ustam.
Ha. Evet.
Şimdi somun herkes her yerde yiyor da böyle özellikle tavuğun tadını almak istiyorsan lavaş ekmeğinde yiyeceksin.
Evet. Lavaş var, gözleme var.
Bir de gözlemede yiyeceğiz seninle bir şekilde.
Evet. Çok güzel. Gözleme çok güzel.
Gözlemede tavuğun tadını alabiliyorsun.
Lezzetli tadını alıyoruz.
Evet. Ama karnını doyurmak istersen somun ekmek tercihdir yani.
Somun. Evet. Ama somunumuz da güzel yani ısıtıyoruz güzelce.
Abi gösterebilir misin?
Evet.
Ne kadar bu abi fiyatı?
Fiyatı lira abi.
Ekmek arası yedi lira.
Yani ortalama yüz, yüz gram bırakıyoruz ha.
yüz gram bırakıyorsun değil mi?
Evet. yüz gram. Yani hakkını bırakıyoruz ha.
Anladım.
Biz mesela müşteri verdiğimiz zaman götürdüğü zaman bize dua etsin ha.
Ustam oradan çok fazla vaktini almayayım da sen bana böyle bir lavaş ekmek, bir de böyle gözleme ekmeğinden istiyorum böyle.
Başım üstüne.
Hem tavuğun tadını alayım, bir de hep methetmişlerdi ya lezzeti çok farklı diye.
Başım üstüne abi.
Bir onun tadını almak istiyorum ustam.
Evet. Başım üstüne hemen abi.
Eyvallah, Allah razı olsun. O zaman biz geçelim senin beklem olmasa.
Tamam abi. Başım üstüne.
Tamam ustam, teşekkür ettik. Şimdi geldik videonun en güzel anına, tadım zamanı. Apocuğum bir yaklaşabilir misin? Bu gözleme ekmeği. Bir de şu da lavaş ekmeği. Dediğim gibi yani eğer biz buraya özellikle tavuğun tadına bakmak için geldiğimiz için biraz da böyle ekmek ince olsa daha güzel olur diye. Bir lavaş ekmeğin tadına bakalım böyle.
Erdal abi çok iştahlıyorsun.
Çekim yaparken canım da istemişti. O yüzden iştahlıyorum da. Yalnız gözleme ekmeği ince olduğu zaman, kıtır olduğu zaman tavuğun tadını daha iyi alabiliyorsun. Şimdi dursun şöyle. Şimdi bu da lavaş ekmeği. İnce lavaş. Güzel. Bana sorarsanız, hani benim size tavsiyem, lavaş ekmek biraz daha böyle e, kıtırımsı bir tadı var. O yüzden ben lavaşı tavsiye ediyorum.
Abi bir şey soracağım. Hangisini beğendin? Lavaş mı gözleme mi?
Lavaşı daha çok beğendim Apo.
Allah için.
Vallahi gerçekten lavaş daha beğendim. Çünkü dedim ya, yani tavuğun tadını almak istiyorsan lavaş ekmeği daha tavsiye ediyorum ya.
Peki abi döneri çok kızartma, kızartsa mı orta derece mi? Sen hangisini tavsiye edersin?
Onu yani çok yakarsan patates kızartması gibi olur. Ben sana söyleyeyim yani. Ama böyle ideal yaparsan daha en azından tavuktan tad alabilirsin diye. Biz
O kadar iştahlıysan çekerken bile insan canı çekiyor.
<laughs> Bunlar da arkadaşın hakkı, kameramanın hakkı.
<laughs>
Ben yemeyeceğim, bilginiz olsun. Şu ikisini tek yiyorum yani.
Bizim göz hakkı var sabahtan seni izleyen.
Diyor bunlar senin hakkı, sen merak etme yani. Anam Usta merhaba. Şimdi geldik bu işin mimarı.
Merhabalar, hoş geldiniz. Evet.
Sen aslında çiğ köfte ustasısın.
Doğrudur.
Değil mi? Daha sonradan dedim ki bir döner yapalım.
Evet.
Şimdi döneri ama sen yapmıyorsun. Ahmet Usta yapıyor. Diğer Ahmet Usta yapıyor.
Doğru. Doğrudur. Hani dediğin gibi hani mimarıyım.
Değil mi? Burası hakkında bilgim yoktu. Birkaç kişiye sorduktan sonra dediler ki döneri gerçekten güzel yap. Biraz bana hikayenden bahsetsene abi.
Biz iki bin on dörtte buraya geldik. Sadece çiğ köfte üzeri e, bir dükkan açtık.
Evet.
Dönere karşı bir talep gelince bize dedik ne yapalım ne edelim, en azından hani döner de yanında olsun.
Evet.
Bir de ben dedim ki hani döner yapsam bile çiğ köfteyi nasıl güzel yapıyorsaksa, nasıl orijinal haliyle müşterilerimize sunuyorsaksa o şekilde o güzellikte bir döner dedim yapmak istiyorum ki yaparsam şayet.
Evet. Yani yapmak için değil yani. Hakkını vererek yapmak için.
Evet, hakkını vererekten hani güzel bir şekilde, güzel bir kadroya beraber o şekilde dedim yapmak istiyorum. Hani bile normal sırada e, git bir yerde bir dükkan aç değil. Daha güzel, daha farklı bir şekilde.
Kaç yıldır döner yapıyorsun abi?
E, aşağı yukarı yedi senedir biz Çeşme durağındayız. yedi senedir döner yapıyoruz.
Evet.
E, güzel bir potansiyelimiz var.
Evet.
E, yedi sene içerisinde emin olabilirsin. Şimdi yani reklamım açıkçası kendi kendine oluyor.
Evet.
Hakikaten kendi kendine oluyor. Çünkü değerli insanlar geliyor. Bir kişi geliyor, gelişte iki kişi oluyor. O iki kişi dört kişi oluyor. Bu şekilde büyüyoruz Allah'ın izniyle. Ee,
Bir de sen şey demiştin abi, ben aslında çiğ köfte yapıyorum ama bugün biz dönere geldik.
evet. Doğrudur.
Evet.
Ee, ustamız burada Mehmet Usta gerçekten Diyarbakır'da onun üzerinde, yani değil ki bizimdir diye söylemiyorum.
Evet.
Onun üzerine çiğ köfte Yapabilecek usta ya da dükkan ben kesinlikle yani on numara, evet.
Yani kendisine güveniyor diyorsun yani. Kendisine güveniyor. O zaman usta şöyle bir şey yapalım. Sen çok methettin ya.
Evet.
Bugün biz döneri yedik, tamam mı?
Evet.
Uygun bir zamanda gelelim.
İnşallah.
Ustamız bize bir de çiğ köfte videosu çeksin.
İnşallah.
Tamam mı ustam?
İnşallah. Baş göz üstüne ne zaman isterseniz zaten burası hani sizin gibi güzel insanlara kapımız her zaman açıktır.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Senin yerin tam olarak Ceylan Karabel'in tam çaprazında.
Ceylan Karavil'in ilerisinde Çeşme durağı zaten denen anda bizim ismimiz çıkıyor ortaya.
Başında zaten ortası. İsot.
İsot Çiğ Köfte Sarayı.
Ee, sevgili dostlar, eğer dönerle alakalı aklınıza takılan bir soru varsa mutlaka yorumlar kısmında yazarsanız ustamız kendisi cevap verecektir.
Evet.
Benim cevap vermem çok hoş olmaz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Buna benzer daha çok videonun gelmesi için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla.